Bağkurlarla ilgili bir açıklama yaptı. Bakın bu çok ince ayrıntılar. Ben bugün iki kere dinledim. Sabah da dinledim, yolda da dinledim. Bağkurlarla ilgili dedi, evet biz gün eşitlemesi yapacağız ama meclis kapalı. Meclis kapalı olduğu için seçimden sonra.
Evet.
Yani seçimden sonra kendisi bakan olmayacak ama bunu söylüyor.
Yani.
Bağkurlara biz şöyle bir şey yapacağız dedi. Bağkur'dan gün kadınlardan 7200, erkeklerden 9000 gün istiyor. Biz bunu indireceğiz. Ama küçük esnaftan.
Evet.
Yanında birkaç kişi çalıştıran küçük esnaftan. Kendisi asgari ücret kadar gelir elde eden küçük esnaf. Ya buradan şunu söylemeye çalışıyor. Basit usul mükelleflerine bu hakkı verecekler. Seçimden sonra verirlerse de.
Hı.
Gelir vergisi, serbest meslek erbabı, kurumlar vergisi, mükellefi, o şirket ortağı olan ya da kendi adına işletmesi olan tüm Bağkurlarda da gün sayısı düşmeyecek.
Düşmüş.
Türkiye'de 800 bin küçük esnaf vardır.
Ha.
Ben bunu Twitter'dan da yazmıştım daha önceden.
Evet.
Kimler? Manav, terzi, kuaför, ayakkabı tamircisi, bu tarzda olan küçük esnafa prim gün sayısını indirecekler. Bunun dışında herkes prim gün sayısı iner mi diye bekliyor ama ben bunun olacağını zannetmiyorum.
Ya zaten Özgür Bey şimdi hep şunu da konuşuyoruz burada. İktidarda olan bir siyasi parti vaatte bulunamaz. İktidarda olan bir siyasi parti bir konu varsa gündeme getirir. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle artık Türkiye'de her şey anında çıkarılıp çözülebiliyor. Yani meclisin kapalı olması bahane değil hiçbir şey için. İktidar için bahane değil en azından. O yüzden yani bunu seçimden sonra yapacağız. Bağkur prim eşitlemeyi işte onu seçimden sonra yapacağız. Ya bu çok mantıklı <laughs> gelmiyor şu anda bana yani. Onu da bence yapmayacaklar zaten. Ama işte diyorum ya, orada bir tuhaflık var. Yani Bağkur prim eşitlemeyle ilgili çalışıyoruz diyor. Ama diğer konularla ilgili söz verdiği halde yok dedi. Enteresan bir siyasi bir strateji olarak düşünmeye çalışıyorum ama nasıl bir strateji anlamış değilim yani.
Şimdi en önemli konulardan bir tanesi de Sayın Bakan dedi ki 7500 lira emekli aylığına tamamlanan en düşük emekli aylığı alan kişilerin Temmuz ayında sadece enflasyon farkı vereceğiz dedi bu kişilere.
Allah.
7500 lira üstünde alanlara hem enflasyon farkı hem de refah payı vereceğiz dedi.
Ha. Ama
Çünkü biz bunları anlattık. 7500 liranın üstünde alanlara neden %36.4 oranında zam yapılmadı? Şimdi bu konu biraz kapsamlı.
evet.
5000 lira, 5000 lira bir kişinin gerçek aylığı 5000 liraysa 7500 oldu.
Evet.
5500 lira alıyordu, o kişinin de 7500 oldu.
Hı hı.
Yani bir kişinin en düşük 5500 lira olan emekli aylığına %36.4 oranında zam yapılarak 7500 oldu. Ama bir kişinin aylığı 6000 liraysa ona %25 yaklaşık olarak bir oranla söylüyorum.
Evet. Bir bak.
%25 zam yapıldı. Bir kişinin aylığı 6500 liraysa ona %15 zam yapıldı.
Tabii.
7000 liraysa ona %7,5 zam yapıldı.
Tabii.
7500 liraysa kendi gerçek aylığı ona %0. 8000 liraysa %0 zam yapıldı. Şimdi diyor ki 7500 liraya kadar alanlara sadece enflasyon farkı vereceğiz diyor.
Çok adaletli.
Yani şunu söylemeye çalışıyor. 7500 çarpı %22,5 gibi bir enflasyon farkı çıksa 9100-9500 lira arasında en düşük emekli aylığını tamamlayacağız diyor. Onun üstünde alanlara ise diyor hem refah payı hem de enflasyon zammı. Ha, gelelim bakın başka bir mağduriyeti size şimdi söyleyeyim.
Evet.
Diyelim ki bir kişinin aylığı, gerçek aylığı 7500 liraydı. O kişi 7500'de kaldı. Ya da 7000 liraydı, 7500 oldu.
7.
7000 lira örneği veriyorum bakın. Bir kişi 7000 lira, bir kişi de 8000 lira alıyordu. Nisan ayında. 7000 lira alanı kaç oldu? 7500. 8000 lira alanı kaç oldu? 8000 lirada kaldı.
Hı.
Şimdi 7000 lira alıp da 7500 liraya tamamlanan kişiye sadece enflasyon farkı verilirse ne olacak aylığı? 9500 lira.
Evet ama bir şey sorabilir miyim burada?
Ama 8000 lira çok önemli Şebnem Hanım.
Şimdi, tamam.
Şunu tamamlayayım. Ben çok önemli bir durumu anlatıyordum size şu anda. 8000 lira alan birisine artık enflasyon farkının yanında bir refah payı verecekler ya. 8000 lira alanın 13.640 liraya çıkar.
Evet.
Ortalama refah payı aynı oranda %36 verilirse. Şöyle bir şey olacak. Bu sefer de 5500 lirayla 7500 lira arasında alanlar mağdur olacak.
Evet işte onu diyecektim ben de. Şimdi vallahi bilmiyorum ama peki
Emeklilerin zaten büyük bir bölümü 5500 ile 7500 alan. Bir de Sayın Bakan şunu çok böyle övgüyle bahsetti. 9 milyon emekli 7500 lira alıyor dedi.
aman ne güzel.
9 milyon emekli 7500 lira alıyor dedi. Bu bir skandaldır.
Bence de öyledir <laughs> yani. Ama şeyi soracağım.
Türkiye'de emeklilerin yarısından fazlası en düşük emekli aylığını alıyor dedi.
Yani en düşük emekli aylığını alıyor. Bir de şunu soracağım unutmadan hemen aklımdayken sormak istiyorum. Biraz önce yaptığınız hesaplamayı anlatırken aklıma geldi de o yüzden. Şimdi diyelim ki siz diyorsunuz ya mesela refah payı alacak işte zam alacak. Ama normalde maaşı 7500 liraya tamamlananlar bir önceki maaşından yani zam alacak. Bir önceki maaşından alacak değil mi bu refah payı?
Bakın kök aylık diye bir şey yok artık. O kök aylık mok aylık bitti. En düşük artık ona kimse bakmayacak.
Yok mu?
En düşük 7500 lira mı alıyorsunuz? 7500 lira, 7500 lirayı 9500 liraya belki 10.000 liraya tamamlayacaklar. Bu durumda da işte emeklilerin 9 milyon emekli alıyormuş ya, yaklaşık 11 milyon 10 milyona çıkartacaklar. 10 milyon emeklinin 9.000 lira bilemediniz 10.000 lira olacak.
Ama onun dışında alanlara hem refah payı hem de enflasyon farkı verilecek. Bu durumda zaten karmaşık yapıp biraz daha öyle bir karışacak ki işin içinden çıkamayacağız. Olması gereken nedir?
Evet. Daha anlatırken
Emekli Nisan ayında %36.4 mü verdiniz? Tüm emeklilere %36.4 verirsiniz. Herkesin aylığı aynı oranda artar. Kimse de sesini çıkarmaz, bir mağduriyet de olmaz. Ama şimdi biz 7500 liraya kadar olanlara refah payı verdik. Temmuz'da artık o refah payını vermeyeceğiz. Temmuz ayında yüksek olanlara refah payı, düşük olanlara enflasyon farkı. Ya zaten karıştırdığınız işi iyice karıştı bu iş.
Evet işte ben böyle anlamakta güçlük çekiyorum şu anda. Yani kusura bakmayın, siz çok net ve
Ben de anlatmakta güçlük çekiyorum.
Evet, yani hakikaten.
Örneği bir daha vereceğim Şebnem Hanım. Bakın bir kişi 7.000 lira alıyordu diyelim ki.
Buyurun.
7.000 lira Nisan'da
Ya kendi maaşı 7.000 lirayken.
kendi aylığı 7.000 lira. 7.000 lira aylık alan birisi.
Kendi aylığı 7.
O kişinin aylığı 7.500 liraya tamamlandı.
Evet. Tamam.
8.000 lira alanında 8.000 lirada kaldı.
Kaldı, evet.
7.000 lirayla 8.000 lira arasında kaç lira fark var? 1.000 lira. Biri 7.000, biri 8.000, 1.000 lira fark var.
Hı hı.
Şimdi 7.000 lira alan kişiye siz derseniz ki sana ben sadece artık enflasyon farkı vereceğim. Bu kişinin aylığını 9.500 liraya çıkartabilirsiniz.
Hı hı.
8.000 lira alan kişiye de artık senin 7.500 liranın üstünde sana hem enflasyon farkı hem de refah payı veriyorum derseniz onu da 13.500 liraya çıkartacaksınız. Gerçek aylığı 7.000 lirayla 8.000 lira fark olan kişinin aylığındaki fark 4.000 liraya çıkar bu durumda.
Tabii.
Bu işin içinden çıkamazlar. Bakın böyle herkese eşit oranda neden zam, refah payı, enflasyon farkı ne derseniz herkese eşit oranda verilmesi gerekir.